Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz pratik patatesli kahvaltılık tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için ben tüm malzemelerimi hazırladım. Bir kaseye 2 tane büyük boy rendelenmiş patates. Patatesleri böyle büyük kumpirlik patateslerden kullandım. Eğer elinizdeki patatesler küçükse sayısını arttırabilirsiniz. Yarım kase ince ince doğranmış sucuk. 1 kase beyaz peynir. Varsa evinizde kalan peynirler değerlendirebilirsiniz. 3 tane yumurta, 1 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber ve toz kırmızı biber, birer çay kaşığı karabiber, kekik ve nane. Karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Tavayı ocağa alalım. 1 tatlı kaşığı tereyağı alalım. Biraz eritelim. Hazırladığımız patatesli karışımı üzerine alalım. 26 santimlik tava kullandım. 26 ve 28 santimlik tava kullanabilirsiniz. Üzerini düzeltelim.
Kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişmeye bırakalım. Kısık ateşte 15 dakika pişirdim. Altının kızarıp kızarmadığını kontrol edelim. Altı gayet güzel kızarmış. Düz bir kapakla çevirelim. Tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı daha ilave edelim. Eritelim. Patatesli karışımı tavaya alalım. Ve diğer tarafının da kızarmasını sağlayalım. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Aradan altını kontrol edelim. Ocağımız da çok yüksek ateşte olmasın. 15 dakika bir tarafı, 15 dakika diğer tarafını kızarttım. Toplamda 30 dakikada pişti. Her iki tarafı da kızardı. Servis tabağına alalım. Dilimleyelim. Üzerine biraz maydanoz serpelim. Bir dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir lezzet oluyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.